Evrenin henüz uykuda olduğu zamanlardı. Karanlık, göğü örtmüş, yıldızlar bile susmuştu. Ama bir ışık, o sonsuz sessizliği deldi. Ne güneşti bu, ne de sıradan bir parıltı. O varoluşun özünden doğan bir ışıktı. Ve o ışığın adı Hyperion'du. Gaia'nın torunu, Uranüs'ün göğsünden kopan kudret. O yalnızca bir titan değildi. Gözlerin ilk açılışında, ışığın ilk dokunuşunda onun izi vardı. Bakışların gökyüzüne yükselişi, onun iradesiydi. Hyperion'un çocuklarıyla şekillendi evren. Güneşi doğuran Helios, ayın zarafetiyle parlayan Selene ve ışığın ötesini gören Eos. Ama unutma, her ışığın ardında bir gölge gizlidir. Ve o gölge, tanrıların çağını getiren savaşın habercisi olacaktı.